Ömer seni...
Şşş, sakın. Sakın tek bir kelime daha edeyim deme. Sakın tek bir yalan daha söyleme. Niye biliyor musun? Çünkü inanırım.
Yeni bir şarkı, yeni bir beste, yine senin adına yazılan bir parça. iki bin on iki Eylül on beş başladı bendeki bu büyük sevda. Kahverengi o güzel gözlerini kazımışım kalbime, unutamam asla. Sensizliğin tribindeyim yine, yine yoksun lan benim yanımda. İki yıl önceyi haydi hatırla, tanışmıştık bizi bir sonbaharda. Sonbaharım ilkbaharıma dönüştü, gözlerine baktığım o anda. İsmin var hala kulağımda, iki heceli ismin hep aklımda. Git desem de gitmiyorsun ki lan, hayali var hala karşımda. Yalnızlık kusuyorum ben artık sensiz günümde boş kağıtlara. Gözlerime bak bir mosmor oldu lan, yazık değil mi bu gözyaşlara? Dört duvar üstüme üstüme geliyor o güzel gözleri hatırladıkça. Gelecekten umudumu kestim ben, umut yok artık senden sonra. Senin için yaptıklarımı bir görsen ağlarsın lan, susturamazlar. Biliyorum ki ben değmezsin sen ama unutulmaz o hatıralar. Hak etmedin bendeki bu sevgiyi, hesap sorar bendeki bu duygular. Ben susuyorum haydi sen cevap ver, cevap ver haydi geçen yıllara. Paket paket sigaralarım bitti ama sana olan sevgim hiç bitmedi. Diğer dünyada sanıyordum ben, burada yaşattın bana cehennemi. Sırılsıklamım, yağmur yağıyor, bulutlar da ağlıyor ben gibi. Ama boşuna yağıyor bu damlalar, söndüremezler bendeki ateşi. Yine sabah saat sıfır dört on beş yazıyorsam eğer sana bu sözleri, hiç hak etmediğin bir değer var lan ama değmezsin, fark eder mi? Dön demiyorum ki sana be sevgili, yanlış anlama sakın sen beni. Sadece hak etmediğin bu değeri sen değil herkes bilsin istedim. Yazacağım son dörtlük bu sevgili, kıracağım artık eldeki kalemi. Duygularımı döktüm bu bihte ben, topladım bendeki tüm kelimeleri. Şunu aklından mı hiç çıkarma, aklına kazı bu son cümleyi. Yine söylüyorum hak etmedin sen bende olan bu büyük sevgiyi. Evet gülüm, bir on sekiz Nisan günüydü. Kapattırdın bana gözlerimi. O günün hislerini topladım ben. Duygularımı topladım. Sığdırmaya çalıştım küçücük kağıda. Tertemiz kağıdı karaladım isyanımla. Az kaldı. Birazdan doğacak güneş. Ve yine benim gözlerim kan çanağı. Varsın öyle olsun. Bırak karanlığımla kalayım. Sabaha güneş doğmuş. Fark eder mi sence? Ben de bıraktığın zifiri karanlık. Bu Nisan gecesinden farkı ne biliyor musun? Güneş doğacak bu Nisan gecesine. Fakat asla ama asla doğmayacak bana sabaha doğacak olan güneş.
Neyse sevgili, sana son sözüm şu olsun. Sana gülüm dedim, avuçlarımda soldun gittin. Ve bendeki sevgiyi asla ama asla hak etmedin. Asla hak etmedin. Sene iki bin on dört. Ben Berzan. Yanımda canım abim Şahin Göl. Bizden saygı ve sevgilerle.